Şuna çok şeker attım ya.
Kulağımda çıkar vardır.
Gamze kaşık çok büyük. Ya.
Allahu Ekber.
E sen de Allahu Ekber. Ekber tutuyorsun. Kendim ekber tuttum şu an yani. Hayır, bardak çok büyük.
Kulaklarım yandı sıcaktan daha yok da yok. Ben onu dökeyim yeniden. İç bakayım şekerli mi iç? İç bakayım şekerli mi?
Bırak sen söyle ya.
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti yazı kaldı. Kapandı yıllanmış
yaram, çoğu gitti azı kaldı. Kapanmış yıllanmış yara, çoğu gitti azı kaldı. Sevin kara gözlüm sevin, bu mutluluk hakkın senin. Dudağımda hasretinin
tadı kaldı, tuzu kaldı.
Çoğu gitti azı kaldı.
Dudağımda hasretinin tadı kaldı, tuzu kaldı. Bilmiyorum nakaratını.
Gitti azı.
Yandık
sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin sokağında aşkımızın izi kaldı.
Tam da bilmiyorum bunu, öbür daha şey. Sen ne söylüyorsun?
Nasıl yapabiliyorum?
Sadece söyleme mi?
Aynen, sadece ses almak istiyorum mesela.
Aç kamerayı koy buraya, görünmesin, tek sesi kaydetsin.
Hayır, ses kayıt nasıl yapıyorduk orada biz?
Ne bileyim, bir yerde var.
WhatsApp'ta var ses kayıt.
He.
WhatsApp'a kim atacağım onu sonra?
At bize, sonra sende kalsın.
Oğlum şey olarak çekti. Kamerayı aç, şuraya koy. Kamera çekmesin, karanlık çeksin.
Fırsat vermedik zamana.
Bak şuraya koydum.
Talih güldü bizden yana.
Bir dakika, bak.
Bak karanlık.
Geldi yolun en sonuna. Çoğu gitti azı kaldı. Geldik yolun en sonuna. Çoğu gitti azı kaldı.
Sevin kara gözlüm sevin, bu mutluluk hakkın senin.
Dudağımda hasretinin tadı kaldı, tuzu
kaldı. Çoğu gitti azı kaldı.
Dudağımda hasretinin tadı kaldı, tuzu kaldı.
Çoğu bitti azı kaldı.
Ocağında hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında
aşkımızın izi kaldı.
Konduk sevda ocağında hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Sevda ocağında hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında.
Ben Müslüm Gürses'in bir şarkısı vardı.
Evet, onu çok söyledim.
Hani şey
Neydi o? Söyledik ya onu şeyde de.
Nerede bu makas?
Şey,
Bu kimin telefonu?
<laughs> Biz böyle kendimizi anı yapıyoruz.
Hadi ya.
La ula. Ali bütün olarak şey yap, YouTube'a atarım. Durdurmayız.